Sayın meslektaşlarım, prenatal tarama ikili dörtlü test yorum ve alt yorumlarından bahsetmek istiyorum. Kromozom anomalileri canlı doğumların yaklaşık 160'ta birinde meydana gelmektedir ve çoğunluğu trizomi 21 tarafından oluşturulmaktadır. Çoğu trizomiler ilerleyen gebelik haftalarında kaybedildiği için anöploidi prevalansı ilk trimesterde en yüksektir ve saptanabilen erken gebelik kayıplarının yarısından fazlasını anöploidiler oluşturmaktadır. ACOG'a göre tüm gebelere doğum öncesi genetik tarama sunulmalıdır ve tarama testleri yerine tanıya giden testlerin de yapılabileceği konusunda aileye bilgi verilmelidir. Tarama testlerinde amaç saptama oranının yüksek olması ve yanlış pozitifliğin düşük olmasıdır. Danışma verilirken test riskleri, testin güvenilirliği, yanlış pozitifliği, saptama oranları anlatılmalıdır. Tedavi edilebilirlik durumu, bir şey çıkması durumunda prognozu, ileri testler, terminasyona aile yaklaşımı ile ilgili bilgilendirme yapılmalıdır ve seçenek sunulmalıdır. Başlangıç riski, bir tarama testinin başlangıç riski anne yaşına ve gebelik haftasına bağlıdır. Hastaya özgü risk ise başlangıç riskinin bakılan parametrelerin sonuçlarına bağlı olan bir dizi olasılık oranıyla çarpılması ile hesaplanır. Belirli bir sonografik veya biyokimyasal ölçüm için olasılık oranı kromozomal olarak anormal fetüslerin yüzdesinin bu ölçüme sahip normal fetüslerin yüzdesine bölünmesiyle hesaplanır. Bir test her yapıldığında başlangıç riski testin olasılık oranı ile çarpılarak yeni bir risk hesabı yapılır. Trizomi 21 riski maternal yaş arttıkça artmaktadır ve gebelik haftası ile azalmaktadır. Çünkü etkilenen fetüslerin yaklaşık %30'u 12 ila 40. gebelik haftaları arasında kaybedilmektedir. Diğer anöploidilerden trizomi 13 ve trizomi 18 de benzer şekilde ileri anne yaşı ile artış göstermektedir. Ancak Turner sendromu ve triploidi gibi kromozomal bozukluklar yaş ile ilişkisizdir. Nukal translüsensi birinci trimesterde fetal boyunun arkasında toplanan subkutan sıvı birikiminin sonografik görünümüdür. Septal olup olmaması veya ensede ya da tüm vücutta bulunmasına bakılmaksızın bu terminoloji kullanılır. Kromozomal bozuklukların sıklığı NT'nin görünümünden çok kalınlığı ile ilişkilidir. İkinci trimesterde sıklıkla NT kalınlığında kaybolma veya azalma beklenir. Ancak bazen bazı durumlarda hidrops veya hidropsuz kistik higromaya ilerleme görülebilir. Nukal translüsensi ölçümü alınırken belli kriterlere uyulması gereklidir. Mid sagittal kesit olmalı. Ekranda büyük büyütme ile bebek görülmeli. Bebeğin kranyumu ve toraks üst 1/3'ü kesit içerisine girmelidir. Bebek nötral pozisyonda bulunmalıdır. Çenesinin altı ile toraks üst kesimi arasında boynun önünde bir sıvı alanı bulunmalıdır. Nötral pozisyon bu anlama gelir.
Amniyon zarı ayrıca altta görülmelidir. Kaliperler 0,1 milimetrelik ölçümü yapabilecek incelikte, hassaslıkta olmalıdır ve kaliperler şu altta gördüğümüz gibi 10 to 10 şeklinde işaretlenmelidir. Saydamlığın en geniş olduğu beyaz alanlardan ölçülmelidir. Eğer boyundan kordon geçiyorsa kordonun altındaki ve üstündeki NT ölçümleri alınarak ortalaması hesaplanmalıdır ve bu şekilde hesap yapılmalıdır. İlk trimesterde NT gebelik yaşıyla artmaktadır. 99. persentil yaklaşık 3,5 milimetredir. Trizomi 21'li fetusların yaklaşık %75 ila 80'inde NT kalınlığı 95. persentilin üzerindedir. NT kalınlığı arttıkça anöploidi oranı, fetal ölüm, majör anomaliler artmaktadır. Sağ sağlıklı bebek elde etme olasılığı ise, doğum olma olasılığı ise azalmaktadır. Örneğin NT 3,5 ila 4,5 arasında olduğu zaman %20 anöploidi olasılığı varken NT 6,5'un üstünde %65 olasılıkla anöploidi ile karşılaşmaktayız. Yine NT 6,5'un üzerinde olduğu zaman sağ sağlıklı yeni doğan olma olasılığı %15'lerde kalmaktadır. NT ile ilişkili olan en önemli anomalilerden bir grup majör kardiyak anomalidir. NT kalınlığı arttıkça majör kardiyak anomali olma olasılığı artmaktadır. 5,5'un üstünde yaklaşık binde 125 sıklıkta majör kardiyak anomali beklenebilir. Eğer ense saydamlığı 3,5 milimetrenin üzerinde ise mutlaka ileri araştırma yapılması gerekir. CVS ile karyotip analizi ve mikroarray bakılmalıdır. Bunun yanı sıra anomali olasılığı arttığı için anomali taraması ve fetal ekokardiyografi önerilir. Multiples of median her belirtecin seviyesi gebelik haftasına göre değişmektedir biyokimyasal markerlar açısından. Bu bir normalizasyon işlemidir. Hastanın sonucu gebelik gününe uygun ortanca değere bölündüğünde elde edilen değer MOM olarak isimlendirilir ve laboratuvar ve çalışma tekniği farklılıklarını ortadan kaldırmak için uygun bir yöntemdir. PAPP-A ilk trimesterde bakılan bir biyokimyasal belirteçtir. Plasenta kökenlidir ve geç ilk trimesterde anlamlıdır. Ancak tarama performansı gebelik haftası ilerledikçe azalmaktadır. İkinci trimesterde etkilenmiş ve etkilenmemiş fetuslar arasında fark yoktur. Bu yüzden ikinci trimesterde kullanımı uygun değildir. Aynı zamanda preeklemsi ve fetal büyüme kısıtlığı taramasında da yardımcıdır. Özellikle PAPP-A düzeyinin düşüklüğünde preeklemsi ve fetal büyüme kısıtlığı açısından risk altındadır anneler. Beta HCG'ye bakacak olursak, beta HCG'de plasental kökenlidir. 10. haftada zirve yapar, daha sonra düşer. Hem birinci trimester taramasında hem de ikinci trimester taramasında kullanılabilen bir biyokimyasal markerdır. Hem total formu kullanılabilir hem de serbest formu kullanılabilir. Trizomi 21'li bebek taşıyan annelerin serumunda beta HCG düzeyleri yüksektir. PAPP-A konsantrasyonları ise düşüktür. Tek başına biyokimyasal tarama yapıldığında, ense saydamlığı işin içerisine katılmadığında trizomi 21'li fetusların %62'si %5 yanlış pozitiflikle tanınabilir. Trizomi 18 ve 13'te ise beta HCG ve PAPP-A düzeylerinde azalma olmaktadır. Cinsiyet kromozom anomalilerinde serbest beta HCG normal, PAPP-A ise düşüktür. Paternal kaynaklı triploidide beta HCG yüksek, PAPP-A düşüktür. Maternal kaynaklı triploidide beta HCG ve PAPP-A belirgin olarak düşüktür. NT biyokimya PAPP-A ve beta HCG ile kombinlendiğinde bunun adı kombine test adını alır. Trizomi 21'deki biyokimyasal belirteçlerdeki farklılıklar erken haftalarda daha belirgindir. Dolayısıyla kombine testin saptama oranı erken haftalarda daha yüksektir. Yapılan bir çalışmada 11. gebelik haftasında kombine test yapıldığında Down sendromu yakalama oranı %87 olarak bulunurken 13. gebelik haftasında %82 olarak bulunmuştur. Tüm bu markerlara fetal kalp hızı eklendiğinde ise trizomi 21 saptanma oranı %90'lara kadar çıkmaktadır. Özellikle kalp atım hızı trizomi 13'te yüksek olarak tespit edilmektedir. Trizomi 13 kalp hızı da eklendiğinde saptama oranı kombine testte %92, yanlış pozitiflik oranı %3'ler seviyesindedir. 11 ila 13. gebelik haftalarında trizomi 18 ve trizomi 13 prevalansı trizomi 21'e göre biraz daha düşüktür ve kombine testin trizomi 18 ve 13 saptama oranı yaklaşık %75'lerdedir. Trizomi 18'de PAPP-A ve beta HCG oranları belirgin olarak düşüktür. Trizomi 13'te yine benzer şekilde PAPP-A ve beta HCG düzeyleri konsantrasyonları belirgin olarak düşüktür. Aynı zamanda trizomi 13'te fetal kalp atım hızında artış beklenir. Eğer kombine testin saptama oranını artırmak istersek ultrasonografik olarak ek bir takım markerlar bakılabilir. Nazal kemik, ductus venosus, triküspit regürjitasyonu ve fasyal açıya bakılarak da bu testin saptama oranı artırılabilir. Bir testin risk eşik değeri testin belirleyiciliği ve yalancı pozitiflik oranlarını belirler. Eğer risk eşik değeri yüksekse yalancı pozitiflik azalır. Böylece pozitif prediktif değer artar. Risk eşik değeri düşük ise yalancı pozitiflik artar ve pozitif prediktif değer azalır. Pozitif prediktif değerin azalması parental anksiyeteye sebep olur. Maliyet açısından ek tanısal işlem gerekeceği için maliyet yükselir ve tanısal işlemle alakalı riskleri doğurur. Örneğin burada bir ilk trimester tarama testi görüyoruz. FMF lisanslı programdan çıkartılmış.
Burada hastanın yaşı 31, ense saydamlığı ölçümü 1.3, beta HCG 0.9, PAP-A 1.3 olarak görüyoruz. Bunların tamamı normal sınırlar içerisinde gibi gözüküyor. Ancak background risk dediğimiz anne yaşını daha sonra bu olasılık oranları eklendiğinde kombine hesapta 1 bölü 10.756 gibi bir Down sendromu riski görüyoruz. Bu da düşük riskli olarak yorumlanabilir. Bunu yorumlarken bu testi mutlaka kombine sonuç üzerinden yorumlamak gerekir. Tek başına yaş riski üzerinden yorumlamak şu an için çok da uygun olmuyor. Başka bir testte 11 hafta 4 günlük gebelik, ense saydamlığı 1.2, beta HCG'nin momunu 5 olarak görüyoruz. Beta HCG momu yüksek. PAP-A'nın momunu 0.6 olarak görüyoruz ve kombine riski 1 bölü 171 olarak çıkmış. Trizomi 21 açısından yüksek riskli bir test. Tabii ki bu testleri yorumlarken yukarıda annenin bir takım özelliklerinin de veri tabanı içerisine girilmesi lazım. Örneğin etnik köken, örneğin kilo, sigara kullanımı, diyabet ve IVF gebeliği olup olmadığı, önceki gebelik öykülerinde Down sendromu yaşayıp yaşamadığı bizler için önem arz ediyor. Mutlaka bunların da not düşülmesi gerekir. Burada yine başka bir test örneğinde 19 yaşında bir anne, 13 artı 3 haftalık gebelik, ense saydamlığı 1.8 olarak saptanmış, kalp atım hızı 175, olması gerekenden daha yüksek sınırlarda, beta HCG momu düşük 0.3 mom, PAPA momu düşük 0.3 mom ve bunlardan dolayı kombine riski 1 bölü 32 olarak saptanmış. Trizomi 13 açısından yüksek riskli olarak saptanmış. Dörtlü teste bakacak olursak 4 parametre içerir. Alfa fetoprotein, östriol, HCG ve inhibin A ikinci trimesterde bakılır. İdeali 15 ila 19. gebelik haftaları arasında bakılmasıdır. İlk kez gebeliğin ikinci trimestrinde başvuran hastalarda yapılması mantıklıdır. Kombine test üzerine tekrar dörtlü test yapılması şu an için önerilen bir uygulama değildir. Yanlış pozitifliği artırmaktadır. Aynı zamanda açık nöral tüp defekti taraması da sağlar AFP'yi içerdiği için ve Smith-Lemli-Opitz konusunda fikir verir. Trizomi 18'i tarayabilir. Trizomi 21 saptama oranı %80'lerdedir. Yanlış pozitiflik oranı %5'tir. Ankonjüge östriol fetoplasental steroiddir. Erken ikinci trimesterde artış gösterir ve özellikle Smith-Lemli-Opitz sendromu taramasında anlamlıdır. Smith-Lemli-Opitz'te ankonjüge östriol düzeylerinde düşüş beklenir.
İnhibin A yine bu dörtlü test içerisinde yer alan bir parametre. Plasenta kökenlidir. Dip değeri 17. gebelik haftasındadır. 15 ila 23. gebelik haftalarına kadar bakılabilir. Alfa fetoprotein fetal kökenli, karaciğer kökenlidir. Erken ikinci trimesterden itibaren haftada %15-20 kadar artış gösterir ve nöral tüp defektlerinin taranmasında anlamlıdır. Eğer alfa fetoprotein 2,5 momun üzerinde olarak saptanırsa nöral tüp defektleri, karın ön duvarı defektleri, kloakal ekstrofi, fetal ölüm, kistik higroma, sakrokoksigeal teratomlar, konjenital nefroz, osteogenezis imperfecta, fetal büyüme kısıtlılığı, çoğul gebelik, düşük maternal ağırlık, preeklampsi, fetal büyüme kısıtlılığı ve plasenta invazyon anomalileri açısından hastanın riskli olduğunu görüyoruz. Bu nedenle detaylı anatomik tarama mutlaka yapılması gerekir. İkinci trimesterde Down sendromu belirteçlerinin değişiklikleri ise alfa fetoprotein düzeylerinde azalma, östriol düzeyinde azalma, beta HCG ve inhibin A düzeylerinde artıştır. Smith-Lemli-Opitz sendromu otozomal resesif C7 redüktaz eksikliğidir. Zeka geriliği, gelişme geriliği, fenotipik anormallikler ve polidaktili, sindaktili, genital anomalilerle giden bir hastalıktır. Erken gebelikte kayıp riski yüksektir. Nadir görülen bir hastalıktır. İkinci trimesterde estriol düzeyleri belirgin olarak düşüktür. Ve bu şekilde saptanma oranı dörtlü test veya üçlü testte %60 ila 83 arasında değişmektedir. Bu olgulara mutlaka detaylı ultrason yapılması gerekir. AVS'de böbrek anomalileri, santral sinir sistemi anomalileri, hipospadias, polidaktili, sindaktili, fetal büyüme kısıtlılığı gibi anomaliler ultrasonla tespit edilebilir. Burada da bir dörtlü test sonucu görüyoruz. Yukarıda annenin özellikleri girilmiş, yaşı, IVF gebeliği olup olmadığı, sigara kullanımı, diyabet, etnik köken, tekil gebelik olup olmadığı gibi verileri üstte görüp kontrol etmek uygun olacaktır. Trizomi 21 riski bu hastamızda 1 bölü 6208 gibi düşük riskli bir değerde olarak çıkmış. Tabii ki sadece bu kısmını değerlendirmiyoruz. Testi elimize aldığımızda nöral tüp defekti açısından alfa fetoprotein momuna bakıyoruz. 1.39 normal sınırlar içerisinde. Trizomi 18 riskine bakıyoruz. 1 bölü 10.000'den düşük olarak yorumluyoruz ve düşük riskli bir test sonucu. Başka bir hastanın sonucuna bakacak olursak Alfa fetoprotein ve estriol momlarının düşük olduğunu görüyoruz. Beta HCG ve inhibin A momlarının yüksek olduğunu görüyoruz ve sonuç olarak hasta 26 yaşında olmasına rağmen tüm bu mom hesaplarının sonucu eklenmesi üzerine 1/61 gibi yüksek bir trizomi 21 riski çıkmış. İleri test önerilmesi gerekiyor bu hastaya. Nöral tüp defekti açısından baktığımızda 1.07, trizomi 18 açısından baktığımızda normal düşük riskli olarak görüyoruz. Başka bir hastada bütün momların düşük olduğunu görüyoruz ve sonuç olarak trizomi 18 riski 1/50'den yüksek olarak tespit edilmiş. Bu hastamıza da yine ileri test önerilmesi gerekir. Özellikle serum belirteçlerini ağırlık, fetüs sayısı, sigara, etnik köken, yardımcı üreme teknikleri, diyabet ve önceki gebelik öyküsü etkilemektedir. Örnek alındıktan sonra biyokimyasal parametrelerin etkilenmemesi için 1 saat içerisinde sentrifüj edilmeli ve buzdolabında saklanmalıdır. Özellikle hatalı gebelik yaşı tahmini bu momlarda değişikliklere sebep olduğu için gebelik yaşının düzeltilmesi gerekir eğer yanlış hesaplandığı fark ediliyorsa. Maternal kilo fazlalığında kilo arttıkça belirteç değişimleri azalır. Siyah ırkta alfa fetoprotein, PAP-A, beta HCG artar, inhibin A azalır. Yardımcı üreme tekniklerinde beta HCG ve inhibin A artar, östriol, PAP-A azalır. Bu da tarama testinde yüksek risk artışı görmemizle ilişkili bir sonuç verebilir. Oosit donasyonu yapılan gebelerde mutlaka donör yaşı girilmelidir. Sigara kullanımında alfa fetoprotein ve inhibin A düzeyleri artmaktadır. Östriol, free beta HCG ve PAP-A düzeyleri azalmaktadır. Diyabet olması durumunda alfa fetoprotein düzeyleri azalmaktadır. Majör anomali olması durumunda, kistik higroma olması durumunda, NT 3.5'in üzerinde olması durumunda, hidrops varlığında veya erken başlangıçlı ağır büyüme kısıtlılığı varlığında mutlaka invazif testlere yönelmek gerekiyor. Tanısal test gerekir. Tarama testleri yeterli değildir. Çoğul gebeliklere bakacak olursak anne yaşı, fetal NT kalınlığı, fetal kalp hızı, serbest beta HCG, PAP-A kombinasyonuyla ikiz gebeliklerde ilk trimester risk hesabını veriyoruz ve dikoryonik ikizlerde Down sendromu saptanma oranı %90'lardadır. Monokoryonik ikizlerde yanlış pozitiflik oranı %8 gibi yüksek bir rakama sahiptir. Bunun da sebebi TTTS'den dolayı erken haftalarda ense saydamlığında artış olabilmesidir. Monokoryonik ikizlerde her iki fetüsün NT ortalaması bütün olarak gebelik için risk hesabında kullanılabilir. Dikoryonik ikizlerde her fetüse ait ayrı bir risk verilir.
Daha fazla yüksek dereceli çoğul gebeliklerde 300-400 gebelik gibi sadece NT üzerinden risk hesabı yapılır. Kaybolan ikizlerde ise NT ve beta HCG ile risk hesabı yapılır. Sonuç olarak bu testler tarama testleridir. Pretest ve posttest danışma önemlidir. Biyokimyasal testler tekrarlanmamalıdır. Testlerin negatif olması bebeğin %100 sağlıklı olacağını garanti etmez. Pozitif testler de aksine bebeğin kesin olarak sağlıksız olacağı anlamına gelmez. İleri tanısal testler önerilmelidir böyle bir durumla karşılaşıldığında. Teşekkür ederim.